Merhaba arkadaşlar, Meral'ın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere beraber sodalı kek yapacağız. Önce de yapmıştım bu keki ama e, takipçilerimin birkaç tanesi ayrıntılı bir şekilde istediler ve bugünkü yapacağım birebir ölçüleri olacak. Tam kıvamında göstereceğim. E, bir Serap Hanım'ımız var, çok sevdiğim arkadaşım. O ayrıntılı bir şekilde gösterirsen çok memnun olurum dedi. O nedenle tekrarını yapacağız beraber. Şimdi iki tane siparişim var. Birini limon aromalı yapacağım, birini portakal aromalı yapacağım. Şimdi hep beraber üç tane yumurtamızla bir buçuk bardak toz şekerimizi çırpıyoruz. Biraz da şeyim zor oldu. Kek kalıplarımı değil, malzemelerimi tamamını hazırladım. Bir tanesini çırptım. Arkadaşlar kıvamı şöyle bembeyaz olana kadar, köpürene kadar çırpalım. Şimdi diğer kekime geçeceğim. İkisini de bembeyaz olana kadar çırptım arkadaşlar. Şimdi sıvı olan malzeme, malzemelerimizi ekliyorum. Birer su bardağı, birer su bardağı sıvı yağ. Tam da doldurmuyorum. Dibinde kalan yağımı da kalıbıma ters çevirdim. O yeterli oluyor. Birer tane soda açıyorum. İki kek olduğu için kısık, kısık ayarda biraz şöyle çeviriyorum. Limonumuzu ekliyoruz. Limon kabuğumuzu, bir tane limon kabuğu rendesi. Diğerine de portakal.
Arkadaşlar bir tanesi iş yerimde iş arkadaşımın kızı bademcik ameliyatı oldu. Onun için bir tanesi de siparişim. Şöyle kaşıklarımızı da. Şimdi unumuzu eliyoruz. Unumuz da iki buçuk bardak arkadaşlar. İki buçuk bardağın iki bardağını ilave ediyoruz. Yarım bardağını sonradan ilave edeceğiz. Şöyle yarım bardağını bıraktım. Eleyerek ilave ederseniz kekimiz daha güzel oluyor. Biraz cam kasemiz küçük geldi. Şöyle bırakalım. İki tane kabartma tozu. Bir tane de vanilya. Çok kısık devirde. Taşırmadan. Çok sıvı bir hamur oluyor. Çünkü tekrar şimdi kakaosunu atacağız. Yeterli. Şimdi kekimizi ayırıyoruz. Dörtte İkisini, yani yarı yarıya paylaştırıyorum. Kalan unumuzu yarısına, diğerine de şöyle bir peçete alalım. Yanımıza peçete alalım ki şöyle damlatmayalım. Diğerine de iki yemek kaşığı kakao ilave ediyorum. Şöyle arkadaşlar. iki. Kısık devirde bu hazır arkadaşlar. Şimdi buna mikser gerekmiyor kakaolu olan tarafa. Bir tane çırpıcınız varsa onunla bakın çok güzel bir kıvam oldu. Kaşığı kullanacağım için içine attım. Tamam. Şimdi diğerine geçeceğiz. Bunu kek kalıbımıza koyalım. Sonra da diğerine geçelim. Şöyle arkadaşlar kek kalıbım. Her tarafını fırça yardımıyla yağlıyorum, yağlıyorum sıvı yağla.
Bazıları kaldıramıyoruz kekten diyorlar. Şey, kek kalıbından keke kalkması zor oluyor diyorlar. Ben güzelce yağlıyorum her tarafını. Sonra un serpiyorum. Arkadaşlar aslında sizleri sıkmak istemiyorum ama ayrıntılı bir şekilde göstermek istiyorum. Kek çok basit bir şey ama kalıptan çıkarması, bir püf noktasını tutturamadığınız zaman da zor bir işlem. Yeterli arkadaşlar. Şimdi biraz un serpeceğim şöyle. Yeterli bu kadar. Şimdi sırayla dökmeye başlıyorum. dört kaşık sadeden şöyle döndüre döndüre koyarsanız desen de çıkmış oluyor. Hem çok güzel oluyor. dört kaşık da kakaoda. dört parçaya döküyorum ayrı ayrı. Onlar birleşiyor zaten. Sıvı olduğu için. Arkadaşlar bu kek sıvı bir hamur oluyor. O yüzden oluyor. O nedenle hiç endişe etmeyin.
Şöyle hızlı hızlı yapayım, sizi sıkmayın. Şimdi şu anda arkadaşlar yüz yetmiş dereceye fırınınızı açın. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında. Benim fırınımda arkadaşlar kırk dakika. Gene de piştikten sonra size söyleyeceğim dakikasını. Hatırlatacağım. Malzemelerimi de videomun altına açıklamalı bir şekilde açıklamalı yerine yazdıracağım. Sade bir kek ama tadı çok güzel. Aromasını vanilyadan hari ayrı e, ne istiyorsanız kullanabilirsiniz. Ben portakalı da seviyorum, limonu da. Tercih sizin. Bir tane bir portakal kabuğu rendeleyin, yeterli oluyor. Ama ölçü dışına çıkmayın arkadaşlar. Keklerde ölçü dışına çıktığınız zaman eğer ki de sürekli yapmıyorsanız e, tutmuyor. Diyorum ya, çok basit görünen bir şey ama tutmadığı zaman da kek geri sönmesi oluyor. Bir de arkadaşlar otuz beş dakika kesinlikle fırını açmayın. otuz beş dakikadan sonra bir kürdan testi yapabilirsiniz. Kürdanı içine batırın ama net olarak benim fırınımda kırk dakikada pişiyor. O sizin fırınıza bağlı. Siz daha iyi bilirsiniz fırınınızı. Ona göre de ayarlarsınız. Arkadaşlar şimdi benim fırınım ısınıyor. Diğerini de yapıp ikisini birden vereceğim. Çünkü ikisini de benim fırınım alıyor. Şöyle iki yere tabana vurursanız yeterli oluyor.
Keklerimiz çok güzel şekilde kabardılar. İkisi de. yüz yetmiş derecede önceden ısıtılmış fırınımıza verdik ve kırk dakikada piştiler. Kürdan testi yaptım. otuz beş dakikada kürdan testi yaptım. O zaman da pişmişti ama bir beş dakika daha durdurdum ve sonucumuz bu. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.